Arkadaşlar merhaba. Şimdi kızımızın çizdiği böyle bir sandık yaka olacak. Kulplu ön düğmeli bir elbise. Eteği çok geniş olmayacak yalnız. Normal bir genişlikte eteği açacağız. Çünkü fazla fazla şeyimiz yok, kumaşımız yok. Çok aman aman kloş kesimi olmayacak. Şimdi boyumuzu buradan bir ayarlıyoruz ilk önce. Buraya alacağız bedenimizi. Etek ucumuzu buraya vereceğiz. Boyumuz bir otuz altı demiş. bir otuz altıdan boyumuzu alıyoruz. Dikiş payıyla beraber bir kırk yapalım. Katlama boyuyla beraber. bir kırkı da aynı şekilde buradan işaretlediğimiz zaman düz ipliğini almış oluyor. Ondan sonra neyimizi alacağız arkadaşlar? Bedenimizin ayarını vereceğiz. Düz yatay çizgimizi bir alıyoruz. Arka ortada bizim neyimiz var? Dikişimizin olması gerekiyor. Belimizi güzel oturtmak için buradan dikiş payımızı da veriyoruz. Hesaplayarak yerleştireceğiz. Şimdi omuzumuz bizim kaçmış arkadaşlar?
Kırk bir.
kırk. kırk mı?
Kırk bir.
Ha, kırk bir, yirmi buçuk. Artı bir daha ne yapıyor? yirmi üç, yirmi bir buçuk yapıyor. yirmi bir buçuğu dikiş payımızdan itibaren atıyoruz. Dikiş payıyla beraber yirmi üç geliyor. Şu an bize burası lazım değil ama yine de ayrıntıları anlatarak vereceğim. üç santim düşüyoruz. yirmi iki santim kavaduramızı alıyoruz. Dar olursa açıyoruz. Şimdi biz burayı hesaplarken belimize göre ayarlayacağız. Bedenimizi dörde bölüp artı ikiyi koyacağız. Ondan sonra düz çizgimizi basenden aşağı açarak yapacağız. Bedenimiz yüz iki, pardon belimiz doksan dört, kırk altı, kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz olsa yirmi dört. Dörtte biri. İki de pay eklediğimiz zaman yirmi altı. Ama ilk önce biz ne yapıyoruz? Göğüs düşüklüğümüzü alıyoruz. Kaç?
Yirmi yedi.
yirmi yedi. Belimiz kırk mı?
Kırk iki.
kırk iki. Basenimiz de on sekiz yirmi santim olacağı için altmış. on sekizden hesaplasak altmış. yirmiden hesaplasak altmış iki. altmışı da buradan alıyoruz. Şimdi ben buradan itibaren ne yapıyorum? yirmi altıydı değil mi?
Belimizin dörtte biri artısıyla beraber yirmi altı idi.
Hatırlamıyorum hocam.
doksan dört beden, belimizin genişliği.
Evet.
İkiye böldüğümüz zaman yirmi üç buçuk, yirmi dört diyelim. Artı iki daha koyduğumuz zaman yirmi altı oluyor.
yirmi bir çıkıyor.
yirmi altıyı ikiye böleceğiz. Arkası iki parça, yani dört parça, önü de dört parça. yirmi altıyı üçe böleceğiz, on üç. iki santim de burada dikiş payımız vardı. on beşten buraya alıyoruz. Her tarafını on beş on beş yapıyorum şimdilik bakın. Dikiş payıyla beraber bakın. Arka ortasında iki santim dikiş payım var. on beş on beş yapıyoruz.
Hocam benimkini on üçten yapıyordum.
Tamam, on üçe kalacağım. iki santim dikiş payı.
Dikiş payını on üç yapıyorsun.
Şimdi burayı bir çiziyoruz düz olarak arkadaşlar. Arkadaşlar çizgimizi aldık. Çizgimizi aldık. Elimizin yani arkamızın dörtte birini ilk ayarlıyoruz. Arka parça dörttü ya. Şimdi dörtte birini ayarladık. Bakın burada iki santim bizim dikiş payımız vardı. Normalde on üç ama iki santimde dikiş payını koyunca on altıdan yaptık. Omuz yakamızı şu an arkadaşımız kapalı. Kapalı olduğu için yedi santimden yapıyorum. Bakın. dört santimde yaka oyuntumu veriyorum. Bu mutlaka bizde olması gereken şeyler. Ama kabaduramı koyarım. Ama bu şekilde elimle çizerim. Kabaduramı koyduğum zaman aynı tekniğimi veriyor bakın. Anlatabiliyor muyum? Şimdi belden aşağı, basenden aşağıya biz ne yapacaktık? Eteğini üç santim, çok geniş olmayacaktı çünkü. üç santim eteğini açıyoruz. Ya da dört verelim. Çok geniş olmayacak çünkü etek. Dördümüzü neyle birleştireceğiz? Basenimizde, belimizde pensimiz vardı bakın. Göğüs düşüklüğü ve basen. Birer santim içeriye giriyorum. Büyük uzun cetvel alabilir miyim Sahar? Hı. Burada bizim pens payımız vardı ya, etek ucumu bununla birleştiriyorum bakın. Tam burası benim etek ucum. Görüyorsunuz değil mi? Burası benim tam etek ucum. Burada girdiğim bir santimi de koyuyorum. Etek ucumu cetvelle çiziyorum. Burada bizim yukarıya çıkma şeylerimiz var. Onu da bilahare göstereceğim. Şimdi birkaç toplu iğne alayım. Bakın şu çizimi gördünüz mü arkadaşlar? Yukarıda da pens payım vardı. Görüyorsunuz. Bu şekilde getiriyorum. Bunu eteğimi açtığım şekilde kesiyorum. Şimdi bunu bir iğneleyip keseceğim. Arkadaşlar bakın. Bu şekilde çizdiğim gibi Pensimi de vererek bakın burada. Pens ayarımı da vererek buradan kesiyorum. Ondan sonra bedenimin arkasını yan tarafını birleştireceğim. Şimdi şu an omuzumu düşmeyeceğim. Sadece yakamı oyuyorum bakın. Omuzumu arkayla beraber yan parçasını keserken öyle düşeceğim. Arkadaşlar bedenimizi kestik. Etek ucumuz buradan açıldığı için burada mesafe daraldı. Buralar geniş. Burası da geniş. Şimdi ne yapıyorum? Bunu kumaşta yön olmadığı için. Kumaşta yön olsaydı ben bunu çeviremezdim bakın. Buralarda benim işaretlerim var ama tekrar işaret alacağım. Bunu buraya koyuyorum bakın. Burasında şimdi bu mesafeyi benim ayarlamam lazım. Bunu da aynı şekilde çıkın.
Kumaş katıyla kestiğiniz tarafı ayarlayacaksınız.
Aynen. Gene ayarlayacağım düz boy ipliğine. Şu çıktığımı atıyorum bakın. Bu çıktığım mesafeyi, çünkü burası düz boy iplik.
Etek ucunu mu? Hı.
Buradan da ben dört santim vereceğim için şu mesafede dört santim kalacak şekilde burayı işaret yerleştiriyorum bakın. Şimdi şu işaretler benim burayla burayı tamamlaması lazım. O şart bizde. Düz ipliğini ayarlıyoruz. Onu kaldır oradan. Ve ölçelim arkadaşlar.
Ölçü var.
Şu mesafe kaç santimse kaç geliyor? elli iki. Pardon elli üç. elli üçü de her tarafta ayarlayacağım şimdi. Çizdiğim yere yerleştireceğim. Buralar hep elli üç olması lazım. Çünkü benim eteğim açılıyor zaten orada. Payım var. Tutalım Yeliz buradan. elli üç, elli üç her tarafa ayarlayacağım. Burasının elli dört gelmesi lazım. Çünkü belde bir santimini oyduk farkındaysanız. Şu bele elli dört gelmesi lazım. Buraya koyalım. Altta benim payım var zaten. Burası da aynı şekilde elli üç olacak.
Dediğim gibi burada benim dört santim çıktığım yer vardı zaten. Biz de omuzumuzu omuz pense alıyorduk ya, kaydırıyorduk.
Hı hı.
Bu şekilde normal düz kumaşımızda. Ama bunda kaydırmaya gerek yok. Birebir dikiş payı kaldı. Çünkü biz etek ucundan dört santim girdiydik orada, hatırladınız mı?
Evet hocam.
Anlamadığım bir yer mi var? Dikkatli baktım.
Yok, anlamaya çalışıyorum hocam.
Ha. Bunları iğneleyelim şimdilik.
Göğüs pensi yok bunda.
Bu benim ana normal bedenim, açmadan ki olan yere. Ana bedenim, her tarafını eşitledik. Şimdi farz edin kumaşımızı biz hiç kesmedik. Tamam mı? Hiç kesmedik, düpedüz kumaş. Tekrar burada e, yanılmayın diye ne alıyorum arkadaşlar? yirmi yedi göğüs düşüklüğümü. Bakın. kırk iki bel düşüklüğüm. kırk iki idi değil mi?
Evet hocam.
kırk iki bel düşüklüğüm. altmışta neyim vardı?
Basen.
Basen düşüklüğüm. Şimdi omuzumuz kaç dedik arkadaşlar? yirmi bu, yirmi bir buçuk. Bakın. yirmi bir buçuğu ayarlıyorum. Burası benim düz. üç santim. Burada mutlaka omuzumuzu düşüyoruz. yirmi iki santim kol oyuntumuzu mutlaka veriyoruz. Provada dar gelirse biraz da açıyoruz. Ee, ki dar geleceğini sanmıyorum. Kumaşımız yayvan, akışkan bir kumaş. O yüzden viskon süner. Belimiz burada kırk ikiye ayarlamıştık hatırlıyorsanız. Buradan da veriyorum. altmışı da buradan veriyorum. Ben şimdi yatay çizgimi alıyorum. Bakın. Buralarda çizgilerimi alırsam etek ucunu düzeltmekte, çıtlatmakta herhangi bir zorluk yaşamam. Şimdi bedenimiz kaç dedik bizim? Bedenimiz kaçtı?
Beden yüz iki hocam.
yüz iki, elli bir, yirmi beş buçuk. iki santim bizim burada fazlalık vardı. Dikiş payımız yirmi beş buçuk. Ee, yirmi altı diyelim. iki santim de burada olduğu için yirmi sekiz bedenimi alıyorum. Belimiz kaçtı? doksan dört, kırk yedi, yirmi sekiz.
dört.
Ee, pes payıyla beraber yirmi altı dedik.
Evet.
Burayla beraber yirmi sekiz alıyoruz. Dikiş payımla beraber. Arka ortasının dikiş payıyla beraber. Basenimiz kaçmış? yüz on iki, elli altı, yirmi sekiz.
yüz on iki.
İki de burada dikiş payımız var. otuzu da buradan alıyorum bakın. Etek ucumu ben kaç santim atacağım? Yan tarafta, e, iç tarafta dört santim attık. Yan tarafta altı yedi santim atabilirim. Anlatabiliyor muyum? Burayı kaç aldık? otuz aldık. Arka dikiş payıyla beraber. yedi santim attım. otuz yediden de burayı tutacağım bakın.
Ha yok bu kadar çok büyük geniş olmasın hocam diyorsan otuz beşten de yapabiliriz.
Sen bilirsin hocam.
Hani dökümü güzel durur bence ama önün parçası çıkmaz. Aynı şekilde dört atacağım.
Hmm.
Çıkmıyor çünkü. otuz dört. Yani ön parçayı çıkartmakta zorlanacağız biraz. Şimdi verdiğimiz bu parçamızı uzun cetvelimize alalım. Basenimizle etek ucumuzu bununla çiziyoruz bakın. Basenimizle etek ucumuzu uzun cetvelle birleştiriyoruz. Belle basenimizi bakın. Ay pardon. Belle basenimizi çok kavis olmadığı için çok kavisli yerimizi kullanmıyoruz. Bedenimizle belimizi de bu şekilde alıyorduk. Bak cetvel kullanma bizim için çok önemli. Beden genişliğimiz burasıydı. Şimdi arka sırtımızı yirmi bir buçuk yaptık buraya. Bununla beraber yirmi üç buçuk yaptıydık. Burayı da yirmi üç yapacağız bakın. Yani yarım santimini içeriye çekmiş oluyoruz.
Kol kavaduramız.
Omuzumuzu yirmi bir buçuk yapıyorsak sırt bölgemizde yirmi bir yapıyoruz.
Evet.
Koyuyorum bunu şu yirmi iki santimi benim burası aşmayacak arkadaşlar.
Şurada çizgimiz.
Evet. Burası benim, burayı aşmayacak. Burada çıktığım, işaretlediğim omuz genişliğim. Burada girdiğim yarım santim. Bir de kavaduram nereye geliyorsa onu buraya koyup güzelce çizmem gerekiyor. Omuzumla boynumu da düz cetvelle birleştiriyoruz. Düştüğümüz yüz santimle. Şimdi burayı kaldırmadan önce ne yapıyoruz? Bunun düz çizgisini bir almam lazım. Bakın arkadaşlar. Tam kestiğim yerden düz çizgisini almam lazım. Benim bunlara ne olacak? Burası benim basenim. Değil mi? Şimdi burayı kaldırıyorum. Buradan itibaren dört santim çıkacağım bakın. dört santim buraya geliyor. Büyük cetvelimi alıyorum. Aynı yandaki yaptığım gibi.
Yani buradan basene kadar işaretimizi alıyoruz.
Evet.
Ondan sonrasını etek ucunda açıyoruz hocam.
Aynen. Aynen.
Tamam.
Koyuyorum bu cetvelime. Etek ucumu da buradan açıyorum. Benim kesimim burası ama bu dikiş olan yer kesimime de dikiş payı veriyorum.
Şimdi burada bizim bel pensimiz vardı.
Evet.
Artı ikimiz var zaten. Bunu burayla çizeceğiz. Burada cetvel kayma yaptı. Bunu burayla çiziyoruz bakın. İşaretlerim var burada. Benim burada mutlaka neyim olacaktı arkadaşlar?
Çıtlarınız olacak hocam.
Mutlaka çıtlarım olacak. Bu çıtları almadan bırakmak yok. Mutlaka bu işaretlerimizi almamız lazım. Bu böyleyken burayı bir kesiyorum. Omuzumu düşüyorum. Bakın. Kolumu oyuyorum. Makasımız bizim için çok önemli. Bakın kol altımı keserken bu şekilde. Çok pay vermeyeceğim. Kumaşımız kısıtlı bizim. Sadece overlock payı. Oldukça rahat bir ölçü çizim oldu. Şimdi arkadaşlar burada bizim mutlaka dikiş payımız olması lazım. Birebir kesersem dar gelir. Buradan ben dikiş paylarımı veriyorum. Bakın. Burada benim neyim vardı? Bel dikişim vardı bakın. Bu bel dikişimi sıfırlayarak ondan sonra dikiş payımı vererek çizdiğim yeri komple kesiyorum. Şimdi arkadaşlar biz önümüz düğmeli yapacaktık ama patımızı sonradan ekleyeceğiz. Önümüze baştan boya kadar bir pat kesip bu şekilde aynı etek kemeri gibi tersten dikip yüzüne kapatacağız. Gayet şık durur. Ha yok, bu şekilde de yapabiliriz. Ee, iki kat. Bakın overlock çekeriz ama overlock içinde çirkin görükür. O teknik de var. Bu şekilde yaparsak görünümü daha temiz, daha şık durur. Anlatabiliyor muyum? Şimdi arka dikiş payımızı atarak önümüzde bir, bir buçuk santim dışarıya atarak bakın. Burayı tam önümüzü yerleştirdik. Sadece yakamız bizim potluk vermesin diye ne yapıyorduk arkadaşlar? Göğüs hizamızdan yukarısını yavaş yavaş bir, bir buçuk santim dışarıya atıyorduk. Doğru mu?
Evet.
Tekniğimiz bizim buydu. Bu şekilde bunu bir yerleştirelim. Kumaşımız bizim biraz kısıtlı geldi. Ha.
Şu alt kumaşını çok hafif beraberinde tutuyorsun Yeliz. Ha. Aynen. Tamam. Burayı yerleştirdik. Aynı parçamızda karşılığına yerleştireceğiz. Bu sefer ne yapacağız? İkinci parçamızda bedeni buraya, etek ucunu buraya yerleştiriyoruz. Yanı bu tarafa alacağız. Bakın kol örüntüsünü bu tarafa koyup bunu buraya yerleştiriyoruz. Kumaşımız fazla geniş olmadığı için etek ucunu çok fazla vermediydik farkındaysanız. Bu şekilde bunu buraya yerleştiriyorum. Burada benim dikiş payım kalsa yeterli. Pardon, dikiş payım vardı. Dikiş payı koymuyoruz. Sadece nerede pay vereceğiz arkadaşlar? Göğüs yüksekliğinde. Sadece göğüs yüksekliğinde pay vereceğiz. Onu da yerleştirmesini göstereceğim. Şimdi şurası bizim göğüs düşüklüğümüz. Bakın yirmi yedi santim göğüs düşüklüğüm burada. Burada zaten benim iki santim verecek kadar yüksekliğim var. Bunu çekiyorum bu tarafa birazcık. Bakın. Sadece göğüs hizamı tam kenara yerleştiriyorum. Burada biz ne yapıyorduk? Göğüs pensimizi verirken şunu hafif kırıyorduk. Bakın bu şekilde kolumuzu alıyorduk bu tarafa. Çalıp tekniğimiz bu muydu?
Evet.
Bu şekilde bunu yerleştiriyorum. Burada benim göğüs yüksekliğimi vermiş olacağım. Şimdi bunu keserken aynısını kesiyoruz. Sadece etek uçlarını en son göstereceğim üst üste koyduktan sonra. Bunun aynısını burada kesiyorum. Sadece biz burada ne yapıyorduk? Belden itibaren yavaş yavaş. Bakın. Burası pensimiz, bel pensimiz. Göğüs yüksekliğimizi burada çıkıyorduk. Burası bize çok önemli bir noktası bakın. Şurası olmazsa olmazsa kuplularda mutlaka en, en az iki santim.
Kaç santim çıkıyoruz hocam?
Eğer göğüs fazla dik değilse, Yeliz'de o kadar büyük göğüs yok. Çok fazla dik göğüslerde bir dört beş santime kadar çıkar. Anlatabiliyor muyum? Diğer taraflarını aynen buranın duruş şekli neyse kolumuzu da aynı o şekilde kesiyoruz. Diğer tarafları tam dipten beraberinde kesiyoruz. Sonrasını birleştirmesini göstereceğim. Arkadaşlar kestik. Mutlaka burada bizim neyimiz var arkadaşlar? Pens işaret, şey, çıt işaretlerimiz var bakın. Buradaki çıt işaretlerimizi aynı şekilde arkaya da alacağız.
Aynen. Buraya da alıyorum. Bu çıtlarımız olmazsa olmazı bizim. Mutlaka almanız gerekiyor. Şimdi yakam benim kare yakaydı. Omuzumu düşeyim buradan. Şuranın fazlası var. Burayı bir alalım. Elim yara olduğu için kesmekte bazen zor zorlanıyorum.
Yeliz kesin hocam.
Şimdi kare yakam benim nereden istiyorsak, ne kadar istiyorsak o kadar açalım. Ben on sekizden açayım şimdi.
Sayı verin.
Şey, pardon on üçten, çünkü kapalı arkadaşımız. on üçten açayım. Eğer istemezse kendisi biraz daha açabilir. Kare yaka olacağı için makasım düz iniyor aşağıya. Arasını açacağız. Provanı bir yap, ondan sonra arasını açalım. Arasını açıp üstüne karşılıklı pat koyacağız.
Hocam.
Bir tane eşarp gibi bir şey mi yüzüne takayım.
Evet, önemli değil.
Beni göstermiyorsun değil mi?
Yüzüne takayım.
Al.
Ah hocam yapma. Çekmediniz değil mi?
Ha?
Şimdi arkadaşlar şöyle bir iğneliyorum. Genişliğine bir bakacağım. Dikiş payları falan atıldığı zaman burası şu şekilde bayağı uzun almışsın boyunu.
Evet.
Hmm.
Ee, en azından bir sekiz santim, dokuz santim kumaşın boyu fazla. Yani ziyan oluyor.
Evet.
Fire verdik.
Anlatabiliyor muyum?
Bu kadar yeter.
Ee, kumaşımız kısıtlı olmasına rağmen uzun almam da biraz saçma yani bence.
Evet hocam.
Ama şu genişlik bence çok güzel. Sadece ve sadece yakamızı bakın arkadaşlar. Buradan az bir şey alırsak kolumuz daha güzel yerleşecek. Anlatabiliyor muyum? Tam dikiş payıyla kalıyor kolum. Burayı birazcık buradan, birazcık da buradan. Tabii burayı keserken azıcık da bu tarafı aşağıya. Aşağıya dokunma ama yanlarına bakın. Şöyle birer santim daha alırsan, ha yok ben kapalıyım bu kadar küçük olsun diyorsan da elleme. Ama değilse bırakıyorsun elini. Şöyle ayağını hafif açar gibi yap.
Baksana bayağı var.
Bence genişliği gayet güzel. Çok aman aman geniş olmasına gerek yok.
Evet.
Ama böyle yüksek ayakkabı giyersen boyun iyi gelir. Kaldır ayağını bakayım bir daha. Bak bu duruş dökülü.
Sadece boy olarak iyi ama uzun giyersen tabii.
Kısaltırım herhalde hocam.
Önden açıklığı hocam.
Önünü isterse açabilir, pat koyabilir. Dediğimiz gibi onu en son yapacağız. Zaten orta işaretimiz belli. Oradan kesersin.
Hı hı. Tamam hocam.
Tamam mı?
Hı hı.
Burada sormak istediğiniz bir şey var mı? Bir de çamaşırında biraz hata mı var? Sütyenin. Tam normal sütyen değil.
Olabilir.
Hayır, kapatmana gerek yok. Ee, tam toparlayıcı bir sütyen yok herhalde.
Değil. Evet değil aynen.
Evet. Günlük kullandık.
Hı hı.
Normal bir sütyen giydiğin zaman şuranın duruşu daha güzel.
Bu yerine gelir mi diyorsunuz hocam?
Tabii evet. Daha güzel durur.
Bence de.
Bunlar zaten iğneli.
Hı hı.
Bunlar çarpışmış bir biçimde bakın arkadaşlar.
Evet.
O yüzden dikiş payları kimi yere az, kimi yere.
Basık duruyor şimdi.
Çünkü bunları iğneli.
Teşekkür ederim hocam. Güzel oldu.
Anlamadığınız bir yer var mı?
Yok hocam.
Yok hocam, teşekkür ederiz.
Oldu. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi seyirler.
Ben bir bakacağım hocam.